Selamlar herkese, videoma hoş geldiniz. Miracle Outfit üretiyorum serisinin artık son boss videosundayız, dördüncü videodayız. Bu videoda Wishing Woods'un boss'unu düelloda alt edip ondan madalyamızı alıp ilgili craft item'ını almaya çalışacağız. Ben videoya geçerken sizler de videolarımı beğeniyorsanız, takip ediyorsanız kanala abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve herhangi bir sorunuz varsa veya bir görüş bildirmek istiyorsanız yorum bırakmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Ben videoya geçiyorum. Öncelikle dün bir canlı yayın yaptık dün gece ve canlı yayında Wishing Woods'taki tüm NPC'leri teker teker yendik. Boss'a kadar olan kısmı yendik. Sona boss'u bıraktım. Öncelikle oradaki NPC'leri göstereyim size. Yine bu NPC'ler de oldukça kolaydı. Ekstra bir görev vesaire gerekmedi. Sırasıyla buradaki tüm grupları yenip, içerisindeki NPC'leri yenip son boss'u açabilirsiniz. Boss'a gelmeden önce 3 farklı NPC var. Bunları da yenerek Eltinada'yı, yani son boss'u aktif edebilirsiniz. Şimdi gidelim sizinle son boss'un düellosunu yapalım. Canlı yayınlar çok keyifli geçiyor. Katılan arkadaşlara teşekkür ederim. Sizler de katılmak isterseniz akşamları canlı yayınlara beklerim. Evet, animasyonumuz girdi. Üçüncü boss'ta animasyon yoktu. Bunda var sanırım. Bakalım nasıl bir animasyon var. Boss çok tatlı duruyor. Boss'un adı Eltinada'ymış. Bakalım bizimle düello yapmayı kabul edecek mi? Buraları hızlıca geçiyorum. Normalde okurdum ama diğer türlü videoda çok uzun olur. Evet, boss'la konuştuk. Zamanı saat 10'a almamı istiyor. Hemen alalım. Rampir palımızı açalım. Zamanı 10'a alalım. Evet, şimdi seremoniyi başlatabiliriz. Burada değil.
Evet, düelloya girdik. Fresh, Elegant ve Pastoral istiyor. Şöyle en güçlü kıyafetimizle bir şansımızı deneyelim. Aksesuarımız eksik bir tane. Onu da giyelim. Bakalım puanımız yetecek mi? Evet, animasyonlu sonunda. Üçüncü boss'tan sonra animasyon olması hoşuma gitti. Keşke daha güzel bir kıyafetimiz olsa ama düelloyu kazanmak için mecbur böyle. Ayakkabı da çok az farkla bizden önde. Kıyafette de bizden önde. Umarım kazanırız. Aksesuarda da önde. Farkı açıyor biraz. 1700 civarında bir fark var şu an. Saçı da önde tamamladı. Ama evrekalarla öne geçtik. Bayağı yüksek. 37.478 aldı. Ona rağmen yeterli olmadı. Evet, madalyamızı da aldık. İstediğimiz bizim buydu. Şimdi bu madalyayı gidip Stylist Guild'inde Dada'dan takaslayacağız. Bize teşekkür etti ve madalyamızı verdi. Hemen sizinle gidip madalyamızı Stylist Guild'inden takaslayalım. Bunu da almamızla birlikte geriye sadece ıvır zıvır craft materyalleri kaldı. Onları da topladığımızda Miracle Outfit'i üretebileceğiz. Bu arada üzerimde de görüyorsunuz kıyafetlere evrim geçirdim. İki kıyafetime. Canlı yayında yaptım bunları. İzleyenlerle birlikte karar verdik. Sizler de canlı yayınlara katılabilirsiniz. Evet Dada, sana son madalyayı da getirdim. Hemen madalyama karşılık benim craft item'ımı verebilirsin. Evet, Golden Fruit altın meyveyi de bu madalya karşılığında almış olduk. Şimdi gelin bir craft penceremize yine bakalım her zaman yaptığımız gibi. Craft diyelim. Tüm itemları seçelim. Ve zor olan ilk 4 materyali toplamış olduk. Geriye sadece gördüğünüz craft eşyaları kaldı. Bunları da tamamlarsam eğer Wishful Aurosa'yı üretebileceğim. Bu videoluk da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık sonraki video umarım Wishful Aurosa'yı ürettiğim video olacak. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.